Hayret bir şey ya. Vallahi hayret bir şey yani.
Ozan lütfen ya. Çıktık artık yola. Dır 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 dır. Ne konuşuyorsun artık anlamıyorum.
Konuşurum tabii kızım. Dır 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 dırmış. Nefret ediyorum senin şu emrivakilerinden zaten. Bütün hafta çalışıyorum, yoruluyorum. Bir hafta sonum var, keyif yapacağım. Anneme söz verdik, yemeğe gidiyoruz. Emrivaki işte.
Emir vaki falan değil. Ben sana sordum.
Atma Zeynep ya.
Senden yanıtını aldım. Evet dedin. Hiç de atmıyorum.
Ne zaman sordun?
Sordum. Dün sordum.
Allah Allah, ben ne yapıyordum acaba sen sorduğunda?
Ne bileyim ben. Ay ne bileyim ben hatırlamıyorum yani şu anda. Gidelim mi dedim anneme dedim. Sordum. Sen de tamam gidelim dedin. Ben de tamam dedim. Annemi aradım. Kadın yemek yaptı o kadar.
Ya bırak Allah'ını seversen, bir alavere dalavere çeviriyorsun, anlamadım zannetme. Kim bilir benim aklım neredeydi sen sorduğunda? Ben ne yapıyordum sorduğunda sen?
Ay artık orasını bilemem. Ne bileyim ben yani. Artık orasını bilemem.
Ya ne demek bilemem Zeynep, söylesene ne yap...
Ama tamam ya maç seyrediyordun. Maç seyrediyordun. Hı dedin. Sen de maç seyrederken neye hı hı dediğini bir farkına var o zaman. Ne yapayım ben?
Yani hala bir de yüzsüz yüzsüz söylüyorsun kızım işte, dalaverenin şahı bu.
Ya hiç de dalavere değil.
Allah Allah.
Sen daha başka nelere hı hı dediğini bilmiyorsun dün akşam.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Nelere hı hı demişim ben başka, söyle bakayım.
Çok sevdiğim kolyeyi alacaksın.
Oh.
Evet. Sonraki hafta sonu Leyla ile Hasan'la böyle küçük böyle bir tatil yapacağız.
Oh.
Sonra da tango kursuna yazılacağız.
Allah Allah, hadi hadi saçmalama saçmalama.
Söz ağızdan bir kere çıkar vallahi. Hiç biz seninle konuştuk. Bir şey söyleyeceğim. Leyla'larla nereye gidelim? Ben diyorum ki çok uzak bir yer olmasın ama çok da yakın bir yer olmasın öyle.
Zeynep beni delirtme Allah'ını seversen.
Konuştuk, onlar da okeyledi.
Geç. Yok abicim öyle şey. Dalavere çeviriyorsun kızım, yok öyle şey ya, Allah Allah, hı hı demişmişim.
Okeyledi, problem yok. Hiç dalavere çevirmiyorum vallahi.
Olmaz öyle şey, hadi.
Dalavere deme, böyle sevişirken bilmem ne yaparken punduna getirmiyorum ki seni. Öyle kadınlardan değilim ki. Değilim.
Daha kötüsünü yapıyorsun maç seyrederken en gafil anımda avlıyorsun beni.
Daha kötüsü mü?
Tabii.
Daha kötüsü mü? Ha öyle daha da aklın başından maç seyrederken daha çok gidiyor yani. İğrençsin ya. Yani öküze hakaret, öküz desem.